Üzgün bir çocuğun yalnızlığı kadar saydam kalabilseydim, ömrüm derdim. Ömrüm nasıl da dolu geçmiştir. Ölebilirim artık. Ölüm hiç de ürkünç gelmiyor. Yaşanmışsa tüm yaşanacaklar. Acı yitiriyor anlamını ve renkler. Kül oluyor körleşirken gök boşluğu. Bu dünya, dünya mıdır hani? Bildiğimiz o yamyam küresi ki apis öküzlerinin çekip durduğu bir can sıkıntısıydı önceleri. Hantal ve gürültücü bir tehdit gibi düşüyorken üstümüze, alaycı bir gülüş takılıyor yalnız dudaklarımın hüzün kıvamına. Ömrüm diyorum şimdi, ömrüm. Üzgün bir çocuksun sen ve yalnız. Öyle kal çünkü bu dünyada sana en çok mutsuzluk yakışıyor.